Ah güzel kızım. Üzüntüden kahroldun yine. Ama merak etme. Baran Bey yine inanacak sana Allah'ın izniyle. Gel otur kızım. Babasına çok düşkündür o. Korktu evladım. Aklı karıştı. Korkunun sisi düştü mü insanın yüreğine, aklı da gider. O sis dağılsın hele bir. Gör bak, o da anlayacak senin masum olduğunu. Herkese de anlatacak.
Bu neyi değiştirir ki? Daha dikkatli olmam gerekirdi. Bana emanet etmişti babasını. Güvenmişti. Herkese rağmen. Her şeye rağmen. Ama ben, ben yeterince dikkat edemedim. Nasıl yaparım böyle bir hatayı? Üstüne titremem gerekirken nasıl böyle bir dalgınlık yaparım? Onun güvenini kaybettim. Gözlerinde gördüm bunu Kader abla. Dili söylemedi sadece. O beni herkese karşı korudu. Ama ben mahcup ettim ailesine karşı onu. Allah korusun. Ya daha kötü bir şey olsaydı Kudret Bey'e?
Yavrum, görünmez kaza nihayetinde. Sen isteyerek bir şey yapmadın ki Kudret Bey'e. Suçlama artık kendini. Kahretme böyle. Önce bir toparla kendini. Ondan sonra her şeyi açık açık anlat. Gör bak, her şey yoluna girecek. Ama bu arada sakın Azade Hanım'ın gözüne görünme. Onun öfkesi kolay kolay dinmez.
Ne yapacağı hiç belli olmaz şimdi.
Haklısın. Ona gidip her şeyi anlatıp tekrar özür dileyeceğim. Beni anlayana kadar. Bana inanana kadar deneyeceğim.
Selam abi, nasılsın?
Eyvallah Kerem.
Kudret amca nasıl oldu? Geleyim mi? Bana ihtiyacın var mı?
Yok yok, şimdilik her şey yolunda.
Peki olay nasıl olmuş abi? Öğrenebildin mi?
Gerçek bu Baran. Sabahtan beri söylemek istedim ama dinlemedin. Dilan'a sor istersen.
Doğru mu bu?
Doğru.
Görünmez kaza işte.
Allah beterinden korumuş çok şükür.
Öyle.
Müsaade var mı Baran Bey oğlum?
Estağfurullah Ahmet amca. Buyur.
Yine dertlisin be evlat. Anlat hele. Derdini söylemeyen derman bulamaz.
Babamın olayını biliyorsun. Ona sıkılıyorum biraz. Kıza güvenmekte hata ettim Ahmet amca.
Bunu dilin mi söylüyor yoksa buran mı söylüyor?
Öyle köşeye sıkıştım ki. Kimin sesini duyuyorum, neye inanıyorum bilmiyorum artık.
Şu yaşıma geldim geleli neyi anladım biliyor musun Baran Bey oğlum? Bir görünen var, bir de görünenin ardında duran. İşte hakikat dediğin şey de o. Bütün dünya velvelesi o hakikat dediğinin önünde döner durur. İnsan beşer şaşar, dünyanın yedi rengine kanar. İşte o vakit bir duracaksın. Bir nefeslenip kalp gözünle bakmayı bileceksin. Burayla bakmayı öğrenirsen yanılmazsın. Yalanın ve riyanın sesi daha baskın çıkar evlat. Bu hep böyledir. Bir an gelir ki bütün sesleri bastırır yürek. Bir tek onun sesi duyulur. İşte o vakit anlarsın. Eğri hangisi, doğru hangisi. O yüzden de sen sen ol, acele etme evlat. Bırak zaman kalbine yardım etsin. Hakikati göstersin sana.
Yara bandı istemiştiniz Derya Hanım. Geçmiş olsun. Derin de kesmişsiniz. Nasıl oldu?
Ay ne derini ya? Saçmalama. Ufak bir sıyrık işte, önemli bir şey değil.
Ah! Ay özür dilerim. Fazla mı bastırdım?
Hiç elinizin ayarı yok. Öyle mi bastırılır? Çık hadi çık.
Ben alırım. Kudret amcayla bizzat ilgilenmek istiyorum.
Ama Derya Hanım.
Çok güzel bir çorba hazırlamışlar size. Hadi bakalım. Bir bakın tadına. Hadi ama canım. Bir kaşık alın bari. E hadi ama gayret gösterin biraz Kudret amca.
Derya, ben ilgilenirim. Sen gidebilirsin.
Keşke dinlesen beni. Anlatabilsem, inansan bana.
Ne istiyorsun?
Ben
Sen ne?
Kudret Bey'in durumunu merak ettim.
İyi.
Çok özür.
Gidebilirsin.
Dilan! Neredesin Dilan?
Ne oluyor yeğenim Cihan?
Nerede o? Dilan neredesin? Çık ortaya! Ne yaptın sen babama? Ha? Niyetin ne senin? Bana bak. Sen onun kılına dokunamazsın. Anladın mı beni? Kılına dokunamazsın. Bir de bana gelmiş geçmişi telafi etmek falan diye masallar anlatıp duruyorsun. Sen hem hainsin hem yalancısın.
Yeter!
Ne yani abi? Hala mı bu aramıza sızmasına izin verdiğin haini savunacaksın ha? Ya amacına ulaşsaydı bu? Ya babama bir şey olsaydı? O zaman kim suçlu olacaktı abi? Ha? O zaman kim suçlu olacaktı?
Can!
Gözümüzün önünde olanı da susacak değiliz abi. Bu daha bir. Durur mu bu? Ha? Durmaz. Tekrar denerse ne yapacağız? Ben ne yapacağımızı biliyorum. Sen var ya.
Kimle konuştuğuna dikkat et. Onun benim karım olduğunu unutma. Yapılacak bir şey varsa bunu ben yaparım. Hadsiz!
Sen neden ortalıkta dolanıyorsun?
Böyle olacağını tahmin edemedim. Sadece biraz nefes almak istemiştim. Tam odama dönüyordum. Olanlardan dolayı çok kötü hissediyorum kendimi. Eğer Kudret amcaya bir şey olsaydı asla affetmezdim kendimi. Kazaydı, inan bana ne olur. Gerçekten çok özür dilerim.
Sen geldiğin günden beri kimsenin yüzü gülmüyor. Bütün ailem düşman oldu bana. Ve hepsi bir hiç uğrunaymış.
Bir daha bu odadan çıkmayacaksın. Anladın mı?
Ne olur. Vicdanım susmuyor artık. Bana inanmadığını biliyorum. Bu çok ağır geliyor. Ama yine de, yine de özür.